Arkadaşlar herkese merhaba. Tekrar bir videoda daha karşınızdayız. Önemli şeyler anlatacağım. Lütfen baştan sonuna kadar mutlaka dinleyin. Baştan sona dinlemenizi tavsiye ediyorum. Takip etmeyi, beğenmeyi ve e, destek olmayı unutmayın. Kıymetli arkadaşlar, herkesin kafasındaki e, büyük soru işareti. Herkes boğa gelecek diyor. iki aydır boğa gelecek, üç aydır boğa gelecek. Fakat e, biz boğa sürecine girdik diyoruz ama hala şu anda e, etkisini görmüş değiliz. Rüzgarın es- esintisinin farkında değiliz. Bizim hala bir e, cebimizde hatta eksi var. Boğayla alakalı bir şey yok kasamızda. Dönüp baktığımız zaman evet, sitemlerde haklısınız. Ee, evet gayet normal. Çünkü çok e, önemli bir değer para. Dolayısıyla bunu koyduğunda bunun sürekli aşağı gitmesi ve sürekli piyasadaki insanların e, daha doğrusu fenomenlerin, analizcilerin sürekli bu esnada da yükselişten ve boğadan bahsetmesi sizi e, bir hayli sıkıntıya sokuyor. Bu şekilde bu şartlarda kasayı da eksi de görünce. Şimdi bakın arkadaşlar, e, boğa sürecine bir Ocak iki bin yirmi beş itibariyle, daha doğrusu iki bin yirmi dört e, yirmi yedi Aralık'ta e, biz yıl, bu seneki yılbaşından üç gün önce boğa süreci aslında başladı. Boğa süreci başladı, sezonuna girdik arkadaşlar, tamam mı? Verim almak üzereyiz. Artık verim almak üzereyiz. Keza ben de dokuz Ocak itibariyle, dokuz Ocak iki bin yirmi beş itibariyle kas, e, sepetime ekleme ve çıkarma işlemlerini bitirdim. Şimdi dostlarım en önemli noktaya geliyorum. Bakın arkadaşlar, bu işin merkeziyetsiz olduğunu iddia edenler sonuna kadar yanılıyor. Bu işin merkezi, merkezi A B D ve Çin'dir arkadaşlar. Daha çok Daha çok A B D'dir. Bakın arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri çok ciddi sıkıntılar içerisinde maddi anlamda. Türkiye falan hikaye, yani onların sıkıntısı, yani büyük dağın karı büyük olur, ciddi anlamda problemleri var, var ve batmak üzereler. Keza Elon Musk ve diğer e, senatörler ve bakanlar bunu birçok noktada canlı canlı söylüyor. bir trilyon dolara acil ihtiyacımız var diye. Ayrıca dokuz trilyon dolar para basılması gerekiyor. Ama şu andaki şu andaki sıkışma ve e, para politikasındaki e, sıkışmaya gitmek ve daralma, biliyorsunuz Powell, Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları eskiden beri e, bu iki iki buçuk senedir sıkışmadan bahsediyor. E, daralmadan bahsediyor. E, sıkılaşmadan bahsediyor vesaire. Şimdi burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Faiz artırımı gelirse boğa nasıl olmaz. İşte faiz indirmedi, işte Powell indirim yapmayacak, artırıma gidecek, acele etmememiz gerekiyor, şöyle olması gerekiyor diye açıklamalar yapıyor. Bu da sizi ister istemez korkutuyor ve e, fenomenlerin, bazı fenomenlerin de buna yönelik paylaşımları sizin korkunuzu destekliyor ve sizi ağır bir paniğe ve e, strese, bunalıma sokuyor. Dostlarım, Amerika Birleşik Devletleri'nin dokuz trilyon dolar para basması gerekiyor. Ve, ve net olarak şunu söylüyorum. E, eğer bunu yapmazlarsa ciddi anlamda sıkıntıya girecekler. Bu nasıl olacak arkadaşlar? Para politikasında sıkılaşmaya gidiliyorsa, faiz indirimi değil sabit bırakılıp artırıma gidiliyorsa, e, hala bugün Fed Başkanı Powell sıkılaşmayı devam ettirmemiz gerekiyor diyorsa, durup bir düşünün nasıl olacak arkadaşlar. iki bin on yediye inelim. iki bin on yedideki faiz artırımları ve boğanın o süksesi, faiz artırımlarına rağmen boğa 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 sonuna kadar yaşadık. Çok iyi biliyorsunuz o dönemi yaşayanlar. iki bin yirmi bire gidelim. Pandemi zaten yeterliydi kaos için. Çılgın bir kaos ortamı vardı. Ee, Ve o ortamda bile boğanın kralını yaşadık. Bakın dostlarım, Amerika Birleşik Devletleri bu dokuz trilyon parayı basmak, doları basmak zorunda. Bu nasıl olacak? Fed buna izin vermiyor. Amerika Birleşik Devletleri bugün Trump Fed başkanını değiştirse bile yasal olarak kovma hakkı yok. Fakat diyelim ki böyle bir şey var, el altından oldu ve bu bile yetersiz. İstediği adamı getirse bile Fed başkanlığı olarak bu yetersiz. Bununla bitmiyor bu iş. Anlatabiliyor muyum? Bir sürü, çünkü parlamenter sistem ve bir sürü birim var. İzinlerin alınması, imzaların gelmesi için bir sürü seçenek var. Yani çok karışık meseleler. Hızlı anlatıyorum, yüzeysel geçeceğim. Konuya geliyorum. Arkadaşlar bu dokuz trilyon para nasıl basılacak? Bu kıtlık bolluğa nasıl dönecek? Bu bolluk evresine geçiş nasıl dönecek? Rahatlamaya nasıl dönecek? Nasıl geçilecek? Tek bir yol var arkadaşlar. Kripto para sektörü, kripto para piyasası. Dolayısıyla bu iş Bu iş şuraya kalıyor. Bu şu andaki artışlar stabil coinlerin basımında ciddi ciddi gizliden stabil coin basıyorlar. Nedir? U S D T, U S D T, U S D C, U S D C. Tamam mı arkadaşlar? Bunun gibi birçok stabil coin basıyorlar. Akabinde, akabinde gizli gizli basılıyor. Şu anda aslında Trump bir nevi başladı. Bakın dolar endeksine. Trump geldiğinde yüz on, yüzde yüz ondu arkadaşlar dolar endeksi D X'ye. Şu anda yüz altı nokta otuz, yüz altı nokta otuz beşlerde ve güzel bir şekilde düşüyor. Bitcoin dominans keza altmış dört tepe dedik. altmış dört otuz üçten döndü. Derin bir fitil kaldı orada. E, tarihin en büyük baskısını yedi o seviyeden ve çok uzun bir iğne fitil kaldı yukarıda. Onu doldurması artık mümkün değil. O iş bitti. Bitcoin dominansının da selası okunuyor. Keza bu sıkılaşmadan bolluğa geçiş ancak ve ancak şöyle olur arkadaşlar. Stabil coin basıyorlar. Bu para basma ve bolluğa geçiş sistemini kripto para piyasasında, yani merkeziyetsiz olan resmi bir şekilde takibi mümkün olmayan bir piyasa, kripto para piyasası. Sizin anlayacağınız tabirle bu para arka kapıdan basılacak. Yani şöyle söyleyeyim, bu rahatlama, bu genişleme, bu e, istenilen rahatlık, finansal bolluk arkadaşlar kripto para piyasasından sağlanacak. Bu da arka kapı. Sizin tabirle arka kapıdan sağlanacak. Burada resmiyette faiz yükselmezken veya sabit dururken, hatta ve hatta yükseltseler bile boğa gelmek zorunda. Çünkü arka planda bolluk aslında kripto para piyasasında para basılıyor olacak arkadaşlar ve Amerika ekonomik sıkıntılarını ancak ve ancak böyle giderebilecek. Çünkü vakti kalmadı. Gerçekten dayanacak güçleri de kalmadı. Kıymetli dostlar, Amerika bu parayı basmak zorunda. Res-, kısaca toparlıyorum. Resmiyette basamaz. Çünkü faizler yüksek, indirime de gidilmiyor, sabit bırakılıyor. En, en iyi ihtimal sabit kalması. Akabinde, akabinde en önemli husus kripto para piyasası kalıyor ve gayri resmi olarak oradan basmak zorunda. O yüzden Trump coin çıkardı, Melania çıkardı ve meme coinler ee, fazlalaştı. Niçin? Çünkü reklam için arkadaşlar. Reklam. Yeni yatırımcıların sıcak para sokması gerekiyor. A B D'nin dokuz trilyon parayı basması gerekiyor. Arkadaşlar bunu orada katlaması gerekiyor. kırk trilyon dolar borcu var. Bunu yalnız ve yalnız ancak ve ancak burada yapabilir. Biraz daha mantıklı düşünün. Biraz daha geniş düşünün. Para sabır işidir. Aldınız hemen yüzde yüz elli, hemen yüzde elli, hemen yüzde elli. Böyle şey yok arkadaşlar. Ve biz şu an, biz benim üyelerim olarak biz en, en kötü şartlarda yüzde otuz e, zarardayız. Ve e, bu, bu piyasada inanın bana hiçbir şey.
Tekrar söylüyorum, bu piyasa gelmek zorunda. Boğa gelmek zorunda. Bakın bizim için değil, Amerika ve Çin için gelmek zorunda. Bu kısım böyle. Amerika bu rahatlamayı arka kapıdan, yani kripto para piyasasından yapmak zorunda ve yapıyor. Şu anda başladı da, basıyorlar da. Bir, bu dolar endeksinin düşüşü de bunun ispatıdır. Bu bir. İkincisi, işin içine Çin girmek üzere ki bakanlar resmi bir şekilde, bu bir dedikodudan ibaret değildir. Çin'de ciddi bir şekilde yasağın kalkması için mücadele var. Bakanlar resmi, parlamenterlerden bahsediyorum. E, halk da bunu istiyor. Akabinde şu anda zaten Çin coinleri başlı başına B N B ağı ve Çin coinleri ciddi anlamda yüzde seksen yüzde yüzlük hareketler yapıyor, bazıları, takip edin. Demedi demeyin. Çin işin içine girdi bile, haberiniz olsun. Bu yasak kaldırıldı diye size söyleyip bu kadar dip fiyatlardan aldırmazlar. Bu dip fiyatlardan size haberi vermezler. Bir dedikodu salarlar. Dostlarım bilen bilir girer ama sonrasında sen üç x yukarıdan girersin. Almadığın coin yüzde üç yüz yapar ve sen arkadaşım oradan alırsın ve bir nevi FOMO'ya kapılırsın. Çünkü sen yeni aldığın için nasıl olsa on x hesaplarsın. Halbuki o coin üç x daha gittiğinde zaten dipten on x'ini yapmış olacak. Fakat sen üç x aldığın halde on x beklerken ayıya gireceksin ve senin paranla bu insanlar borçlarını ödeyecek. Amerika sıkıntısından kurtulacak. Çin daha da büyüyecek. Arkadaşlar bakın lütfen büyük resmi görün. Ayrıca Ripple konusuna da gelirsek, Ripple konusuna da gelirsek, Ripple düşmanı değilim ama bu sezon, bu boğada üç elli hedefim vardı kırk beş elli sentteyken ve onu tamamladığını düşünüyorum. Fakat iki bin yirmi dokuz iki bin otuz yılında ise Ripple için minimum seksen, maksimum yüz on dolar hedefim var. Ortalama verdiğim zaman Ripple için yüz dolar hedefim iki bin otuz için, iki bin yirmi dokuz iki bin otuz için geçerlidir. A B D konusunu anlattım. Çin'in işin içine girdiğini ama resmi olarak duyurmadıklarını anlattım ve Ripple'ın konusunu da söyledim kıymetli dostlarım. Boğa konusuna geliyorum son olarak. Lütfen bu şartlarda boğa gelir mi gelmez mi Allah rızası için kendiniz düşünün. Kendiniz karar verin. yüzde elli zarar ettiniz diye üzülecek. Bugün en diplerde ve yüzde yetmiş zararım var güzel kardeşim. yüzde yüz otuzluk bir çıkış senin işini görüyor ve yüzde yüz otuz bu piyasada inanın bana kırk sekiz saat bile değil. yirmi dört saat içerisinde telafi edilebilecek rakamlar. Boşuna kasvete giriyorsunuz, hata yapıyorsunuz, eleniyorsunuz, silkeleniyorsunuz arkadaşlar. Sabır, sabır, sabır. E sabır taşına dön. E size söylüyorum. Bazı döngüleri yanıltırlar. Her şey, böyle kedi her zaman aynı pilavı yemez abi. Böyle bir şey yok. Sana her zaman aynı şeyi yaşatmazlar. Ama ben şunu dedim. Biz yirmi yedi Aralık iki bin yirmi dört yani yılbaşından, iki bin yirmi beş yılbaşından üç gün önce boğa dönemine girdik. Süreç başladı. Sezonundayız arkadaşlar. Keza bazı coinler yüzde elli, yüzde yetmiş, yüzde yüz otuz gibi yükselişlerini yirmi gündür hızla yapıyor. Arkadaşlar sıra konsolide bir şekilde yükselişe geldi. O da eli kulağında, dominansın canı çıktı. Ve şu anda iki gündür stabil coin basma hızlandı. Stabil coin'den kastım aslında dolar arkadaşlar. Amerika çatır çatır basıyor doları, haberiniz olsun. Dolar endeksini takip edin, bakın nasıl düşüyor. Bu bunun ispatıdır. Ezbere konuşmuyoruz. A B D kendini kriptodan kurtaracak. Senaryoyu dinlediniz. Çin işin içine dahil olduğu resmi bir açıklama yok. Ripple ise, Ripple ise resmi açıklama yapmazlar çünkü size yedirmezler. Ripple ise iki bin otuzda yüz dolar arkadaşlar.
Yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen bu videoyu dinleyin, dinleyin, dinleyin ve sakın silkelenmeyin. Kıymetli dostlarım. Bol kazançlar diliyorum. Allah'a emanet olun.